Hop, yakışıklı.
Hocam?
Atla.
Nereye?
Şirin'in peşine düşeceğiz.
Şirin mi?
Ferhat'la Şirin. Atla lan.
Geldim vallahi gel.
Sen belgesel seviyordun değil mi?
Seviyorum.
Ben de severim. Her gün izlerim. Doğada yani hayvanlar aleminde güzel olan erkek. Dişiyi kendi güzelliğiyle kendine çekiyor. Misal tavus kuşunun erkek tavus kuşu. Rengarenk tüyleri, upuzun kuyruğu var. Dişinin ise gri tüyleri var. Kuyruğu da kısa. Bu sayede kendine çekip aşık ediyor. Bizim dünyamızda ise durum biraz daha farklı. Bizde dişinin peşinde koşan, görüldüğü gibi şekil âlâ erkek.
<laughs> Şanslılar hocam. Gerçekten şanslılar.
Aynen. Can aynen. Ama benim en çok takdir ettiğim penguenler. Onlar tek eşli. Kimin kimi tavladığı, kimin kimi avladığı önemli değil.
Hocam penguen niye eşini aldatsın ki? Hepsi birbirine benziyor zaten. Ha yani arada bir tane böyle uzun boylu, sarışın, renkli gözlü biri olur. Anlarım da.
Haklı olabilirsin. Bu konuyu düşüneceğim. Ama en fenası kara mambadır. Kara mamba erkeğini çenesiyle kendine çeker ve öldürür.
Çenesiyle mi? Isırarak mı?
Yok, konuşarak. Altı saat uykuyu çek, günde on sekiz saat bir fiil konuşur. Tıs tıs, rak rak, rak rak, tıs tıs, rak tıs. Bu öndekiler değil mi?
<laughs> Bunlar hocam. Of. Artık burada yani bu kız ha.
Çok mu hoşlanıyorsun kızdan?
Çok.
Çok mu? Çok çok.
Çok, çok, çok. Hocam onu düşünmediğim tek bir anım yok ki.
Al sana bir örnek daha. Yolluk. Karadul örümceğini bildin mi?
Bilmiyorum.
Bilahare anlatırım. Geçenlerde izledim. Bu karadul örümceğinin dişisi erkeğiyle çiftleştikten sonra erkeğini yedi.
Yedi mi?
Yedi.
Nasıl?
Bildiğin yedi. Adam öleceğini bile bile dişinin yanından ayrılmadı. Sen de aşık oldum diyorsun. Celladınla tanışmışsın demektir.
Seviyorum hocam, ne yapayım?
Yanından ayrılma o zaman. Bırakma. Onun iyiliği için olsa bile bırak.
Bırakmam. Bırakmayacağım.
Hadi rastgele. Dişlerini de göstermeyi unutma. Efendim? Eyvallah. Geleceğim. Konuş Nevzat.
Özrümüzü de diledik. Allah kabul etsin hoca.
Sen adam olacaksın Nevzat. Sen de o ışığı görüyorum. Kapat, kapat.
Akşam sana bir sürprizim var. Geç kalma.
Peki güzel karıcığım. Peki Karaman. Geç kalmayız.
Aslı.
Anne.
Gizem, Gizem, koş Gizem, Gizem. Mahvolduk Gizem, mahvolduk. Aslı kayboldu.
Anne ne demek Aslı kayboldu? Şaka mı yapıyorsun sen?
Kızım şaka yapar gibi bir halim mi var benim? Kesin Rıza Bey bizi kovacak. En son dadıyı bu yüzden kovduydu zaten.
Anne el kadar çocuk kaybolmuş. Bana dadı diyorsun, kovuldu diyorsun, iş diyorsun ya.
Ay kızım endişeden hep ya.
Tamam tamam. Sakin ol, buluruz şimdi. Gel eve bakalım bari. Ne yapalım?
Koş koş ara koş. Aslı. Buraya mı sakla Aslı? Aslı.
Yok.
Kızım yatak odasındaki dolapların falan içine baktın mı?
Anne baktım. Eğer şu duvarların birinde gizli oda yoksa bu kız evde yok.
Eyvah ki ne eyvah. Kızım Aslı'yı bulamazsak Rıza Bey'in bizi kovduğunun resmidir.
Anne dur bir sakin ol, buluruz. Ben bahçeye, sokaklara falan bakacağım.
Gizem, eğer Aslı'yı bulamazsak akşama yatacak yeni yer bul.
Ay karalar bağlama hemen.
Ben mutfağa bakıyorum kızım. Aslı!
Mert.
Gizem abla.
Aslı. Aşkım sen neredesin?
Nereden buldun onu?
Bu minik sokakta tek başınaydı. Ben de annesi babası nerede diye sordum. Buraya gösterdi, kaptım getirdim.
Aferin sana. E sen nasıl buldun burayı?
Uzun hikaye, onu anlatırım.
İyisin değil mi? Mert çok sağ ol ya. Vallahi sen olmasan ne yapacaktı bu çocuk? İyi ki buldun.
Önemli değil.
Annem de işinden olmadı sayende. Bizi kaç kere kurtardın bilmiyorum. Aslı, aşkım hadi gel eve girelim. Beni sahilde beklesene, geliyorum ben.
Beklerim.
Gel. Gel bakalım. Sen nerelere gittin? Bay bay.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.